Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle nasıl Minecraft indirilir onu göstereceğim arkadaşlar size. İlk öncelikle arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Buradan arkadaşlar Google'a giriyoruz. Ardından Minecraft indir P K A P K diyoruz arkadaşlar. Buraya basıyoruz. En üsttekine. Aşağı inip buna basıyoruz. Ardından burada üç saniye diyor, iki saniye, bir. A P K indir diyoruz arkadaşlar. A P K diyoruz buradan. Karşımıza bu çıkıyor. Buradan şurada gördüğünüz gibi bakın gösteriyorum. Çarpı işareti var şurada. O çarpı işaretine basıyoruz. Hepsini reddetti şurada. Buradan arkadaşlar bir dakika. Evet. Şurada mavi bir yer var bakın. Oraya basıyoruz. Şuraya basıyoruz. Orada tik çıkacak. Bakın tik çıktı. Ve şu mavi şeye basıyoruz şuradaki. Bende olduğu için indirmiyorum tabii ki. Buraya basıyoruz. Hatta indireyim silerim geri. Buraya basıyoruz. Bekleyin biraz. Uzun sürüyor. Arada bir hatta bir saat iki saat sonra indiriliyor. Ben de öyle olmuştu. İşte oraya bastıktan sonra arkadaşlar bu şimdi gelmiyor. Minecraft izin ver diyorsunuz arkadaşlar. Ve indiriliyor. Bu kadar arkadaşlar bu videomuz. Bu bilgi size yaradıysa Minecraft yükleyin hemen. Çok güzel bir oyun gerçekten de. Hatta videosunu atacağım bugün. Arkadaşlar P U B G'de atacağım sizin için. Görüşürüz. Arkadaşlar bakın size kızmayayım ha. Like atın yoksa size kızarım. Yemin ederim kızarım bak. Aa, kızdım size kızdım. Like at. Yoksa çıldırırım.